Dünyanın önde gelen ekonomistleri tam da Sayın Adnan Oktar'ın daha önceden belirttiği gibi krizin iki bin on dörtten önce son bulmayacağını söylüyor. Tarih on sekiz Ocak iki bin dokuz. Sayın Adnan Oktar'ın Kanal otuz beş'le yaptığı röportaj.
iki bin yedide başladı kriz.
iki bin yedide başladı.
iki bin on dörde kadar devam edecek Allahu alem.
Evet.
Ve dünyadaki bu sistemi tamamen yıkıncaya kadar da kriz bu konunun yakasını bırakmayacak. Ve insanları e, Allah'ın gücünü görmeye mecbur edecek bu sistem.
Sayın Adnan Oktar'ın bu açıklamalarının ardından başta I M F olmak üzere dünyanın önde gelen ekonomi kuruluşları ve ekonomistleri de benzer açıklamalarda bulunmuştur. I M F de ekonomik krizin iki bin on dörtten önce bitmeyeceğini açıkladı. Örneğin I M F tarafından hazırlanan raporda Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İrlanda gibi ülkeler de dahil olmak üzere pek çok ülkenin milli gelirinin ancak iki bin on dört yılı itibariyle artış göstermeye başlayacağı bildirilmektedir. Japonya Maliye Bakanı Yardımcısı da krizin iki bin on dört yılına kadar devam edeceğini söylemiştir. Aynı şekilde Nobel Ekonomi Ödüllü ünlü ekonomist Paul Krugman da iki bin dokuz yılının Mayıs ayında yaptığı açıklamasında ekonomik krizin beş yıl daha süreceğini söyleyerek yine diğerleri gibi iki bin on dört yılına dikkat çekmiştir. Sayın Oktar'ın Kur'an ayetlerinin ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinin işareti doğrultusunda yaptığı bu tespitlerinin ve açıklamalarının son derece doğru olduğu bir kez daha teyit edilmiştir.
iki bin on dört yılına kadar bu Nuh tufanı gibi bu sistem devam edecek dedim.
Evet.
Ekonomik kriz yutarak, katlanarak devam edecek dedim. Yok dediler, yani bir seneye düzelecek dediler. Hayır öyle değil dedim. yedi yıl sürecek dedim. Bakın dediklerim doğru çıktı. Ve doğru çıktı.